Enozi uyan uyan. Kız kardeşin tavşanı bulamıyorum.
Ne? Ne diyorsun ya? Nasıl kaçırmışlar benim kardeşimi? Benim kardeşimi kimse kaçıramaz. Onları hemen bulmamız lazım. Furkito sen çabuk git hazırlığını yap. Ben bir iz bulduğum zaman hemen sana haber vereceğim. Olamaz. Ben de kardeşimi aramalıyım biraz. Belki bir ize rastlarım. Odalara bakayım. Tavşan! Tavşan neredesin? Buraya gel. Kardeşim. Hayır. Anneme ne diyeceğim? Bulamıyorum onu hiçbir yerde. Arkadaşlar yorumlara yazın tavşandan bir ize rastladıysanız. Ne? Kapı çalıyor. Kardeşim gelmiş olabilir. Kim bunlar? Bunlar da kim ya? Allah Allah. Siz de kimsiniz böyle ya? Kardeşim nerede? Çıkın gidin evimin önünden. Silah da almış eline.
Kardeşini biz kaçırdık salak Enozi. Eğer kardeşini kurtarmak istiyorsan bizimle geleceksin.
Ne diyorsun ya sen? Sensin salak bir kere. Kardeşimi sen kaçırmış olamazsın. Tipine bak önce sen. Gelmiyorum ben sizinle hiçbir yere ya.
Sen bilirsin. İstersen gel, istersen gelme. Ama kardeşim ve paralar bizim elimizde. Gelirsen kardeşini kurtarırsın. Gelmezsen kardeşim ve paralar yok olur.
Sen önce şu silahı ağzımın önünden çek. Ve bir de paradan bahsettim. Ne kadar para vereceksin bana? Kardeşimi nerede saklıyorsun? Bunları söyle bana. Yalan söylüyorsun sen. İnanmıyorum sana.
Burada tam 1 milyon Robux var Enozi. Kardeşini de Squid Game'e sakladık. Eğer oradaki bölümleri geçersen bölümün sonunda kardeşin tavşanı yakalayabilirsin.
Bunu biraz düşüneceğim. Arkadaşım Furkito'ya söylemem lazım. Siz gidin. Evet, sonunda geldik arkadaşlar. Kardeşim bulmam için bu çok iyi bir fırsat olacak benim için. Neredesin? Tavşan, tavşan. Bulamıyorum onu. Göremiyorum onu. Kutuların arkasında olabilir mi? Hayır, burada yok. Siz kardeşimi gördünüz mü? İşte o pis frontman burada duruyor. Arkadaşlar, ya kız kardeşimin başına bir şey geldiyse? Anneme ne diyeceğim? Babama ne diyeceğim? Bunlar bana emanet etmişti kız kardeşim tavşanı. Belki yukarıdadır arkadaşlar, bakalım. Yok, burada da yok. Hiçbir yerde yok. Hey, sen kız kardeşimi gördün mü?
Hayır, git buradan. Allah Allah ya.
Allah Allah ya. Buradaki insanlar da çok kötü. Nasıl bulacağım ben kardeşimi? Kimse de yok. Furkito da gelmedi zaten. İşi çıkmış. Durun durun arkadaşlar. Bulacağız. Kapıyı açın. Açın kapıyı. Kardeşimi bulacağım. Açsanıza lan kapıyı. Pis gardiyanlar sizi. Ellerinize silah aldınız diye adam buldunuz ha. Açın kapıyı. Bak ya, yine kapattılar kapıyı. Gideceğiz. Önce bir fotoğraf çekilelim arkadaşlar. Güzel bir poz verelim. Hehe. Siz de çekilin. Siz de çekilin. Anı kalsın. Koş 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 koş. Gidiyorum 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 gidiyorum. Allah. Evet geldik. Ne oynayacağız arkadaşlar bilmiyorum. Başlangıç çizgisine gitmemi söylüyor. Bu pis frontman'i yeneceğim arkadaşlar. Ölmemem lazım. Allah. Arkadaşlar çok korkuyorum. Eğer hareket edersem kırmızı ışıkta beni vuracak bunlar. Allah. Bak bak, yanımda dolaşıyor beni vurmak için. Sana asla izin vermeyeceğim beni vurman için. Git buradan. Arkadaşlar siz de kız kardeşim bulmamı istiyorsanız kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Çanları da açın. Allah. Ay çok korkuyorum. 50 saniye kaldı. Yetişebilecek miyim acaba? Aha geçtim. Yaşasın. He, ne oldu ne oldu ne oldu? Geçtim geçtim. Bak kafamda da zıplarım. Ha ha ha. Bunlar hala geçemedi arkadaşlar. 30 saniye kaldı. Hepsi ölüyor yavaş yavaş. Bakın oradaki adam da öldü. Buna ne oldu ya? Bayılmış.
Git buradan, üstüme zıplama ya.
Gittim gittim tamam. Arkadaşlar buradaki insanlar çok kötü. Kız kardeşim tavşanı bir an önce bulmak istiyorum. Ay buradaki insanların hepsi ölmüş mü ya? Ben para istemiyorum. Git buradan, para verme bana. Çabuk geç burayı. Devam edeceğim, devam etmem lazım. Kız kardeşimi bulmalıyım çünkü. Bu kim? Belki burada kız kardeşim tavşanın resmi vardır. Burada değil, burada değil. Burada ben varım. Allah! Ne oluyor? Ne oluyor? Kaçın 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 kaçın. Öldürecekler bizi. Araya düştüm, sıkıştım. Çıkamıyorum. Git buradan. Ay vurma vurma. Arkadaşlar öldürecekler beni. Bunlar çok kötü vuruyor ya. Açın ışıkları. Gardiyan. Neyse saklandım arkadaşlar buraya. Burada beni bulamazlar. Oh az kalsın öldüreceklerdi. Canım yarıya düştü ya. Acaba kız kardeşim de mi böyle dövdüler? Ay burada birisi daha var. 163 numarayı hiç sevmem ya. Allah geldi. Oh tamam kurtulduk arkadaşlar, kurtulduk. Neyse en son ben kız kardeşimi arıyordum burada. Burada değil, burada değil, burada da değil. Birini öldürmüş bu pislik insanlar. Ama biz neyse ki kurtulduk arkadaşlar. Devam etmek istiyorum, devam etmek istiyorum. Hadi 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 bir an önce diğer oyuna geçelim. Çabuk ol. Koşun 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 koşun, hızlı gidin. Sağdan gideceğiz, sağdan gideceğiz. Dönün evet. Arkanızdayım, geliyorum, korkmayın. Bu da ne ya? Burada niye böyle gökkuşakları var? Ne yapacağız burada? Garip garip insanlar var burada. Süre de verdiler. Takım kurmamızı istiyorlar galiba. Kimle takım olacağım ki ben? Kimse yok burada takım olmam için. Gelin gelin burada takım olalım, gelin. Bakın burada iki kişi eksik, koşun. Allah başlıyoruz galiba ya. Ben 2 numaralı olacağım. Taş atma oyunu. Ben bu oyunda çok iyiyim arkadaşlar. <laughs> Haha. En yetenekli olduğum oyun geldi ya. Koşun. 1 2 1 2. Haydi haydi haydi. Hızlı olun. Hadi 319 numaralı. Aferin sana. Hadi gidelim. 1 2 1 2. Devam edin devam edin. Durmak yok. Sıra bende sanırım arkadaşlar. Şu taşı vurmam lazım. Atıyorum. Allah. Atamadım ya. Attım. Vurdum. Hadi devam edelim arkadaşlar. Çok az süremiz kaldı arkadaşlar, hadi. Sanırım arkadaşlar benim oynamamı çok beğendi bunlar. Nice yazıyorlar. <laughs> 5 taş dünyanın en kolay oyunu. Ezik gibi oynama, çabuk ol. Senin yüzünden kız kardeşimi bulamayacağım, hadi. Arkadaşlar süremiz çok az kaldı. Frontman etrafımızda dolanıyor. Bizi vuracak galiba ya. Evet sıra sende. Evet yapabilirsin. Hadi 184 numaralı. Çok iyisin, çok iyisin. Devam edelim, devam edelim. Çok az kaldı. Bitmek üzere arkadaşlar. Bitiyor bitiyor. 1 2 1 2. Çok iyi geçtik arkadaşlar. Daha 2,5 dakikamız vardı. Haha. Diğer ezikler hala geçemedi galiba. Ama neyse ki biz kazandık. Kardeşimi bulabilmem için bir adım daha yaklaştık. Biraz bu şunlarla dalga geçelim. Haha bak masanda da zıplarım böyle. Kağıtlarını dizerim. Siz benim kardeşimi alabileceğinizi sandınız ha? Ha? Ben sizden daha güçlüyüm bir kere, tamam mı? Süre bitti arkadaşlar. Kişi öldü galiba. 20 lira daha verdiler. Devam etmek istiyorum. Kardeşimi bulacağım. Burada ikiz var galiba. Oha. İkisi de aynı olmuş. Ben neredeyim? Ben neredeyim? Ben neredeyim? İşte buradayım. Bakın arkadaşlar aralarında en yakışıklı ben değil miyim sizce de? Yorumlara yazın. Hadi devam edelim. Üçüncü oyunu da verin bize. Çabuk çabuk koşun. Kız kardeşim tavşanı bir an önce bulmam lazım. Bunu çok özledim arkadaşlar. Sola döneceğiz. Zıplayın zıplayın, daha hızlı koşun. Allah ayağım takıldı. Bu ne ya? Burada at var. Üstüne çıkamıyor muyum bunun ben? Ah çıkaramadı. Odaya doğru soyda oyuncuyla girmelisin. Allah ne yapacağız? Başladı. Dönüyor bu. Bu ne? Ya kazanamazsam? Ne zaman duracak ya bu? Başım döndü. Hangi odaya gireceğiz? Sen biliyor musun?
Git buradan, ben bilmiyorum hiçbir şey.
Allah kapı açıldı. 4 kişi mi? 4 kişiyi nereden bulacağım ben ya? Arkadaşlar 4 oldu. Gelin gelin buraya gelin, buraya gelin. Buraya gelin. Öleceğiz çabuk. Ah.
Başım çok ağrıyor. Bu ne ya? Arkadaşlar ne oldu bana? Of, çatlıyor başım. Çok kötüyüm. Karnım da ağrıyor. Ne işim var? Burası neresi? Hastane mi burası ya? Allah Allah. Niye geldim ben buraya? Evimdeydim ben az önce.
Abi senin ne işin var burada ya?
Ne? Ne? Tavşan? Senin ne işin var asıl burada ya? Seni frontman kaçırmıştı. Ben az önce Squid Game'deydim seni kurtarmak için.
Abi ne Squid Game'i, ben markete gitmiştim ekmek almaya. Annem beni markete gönderdi ya.
Nasıl ya? Ama Furkito bendeydi. Geldi yanıma, sabah uyandırdı beni, tavşan yok dedi. Ben de hemen telaşla kalktım, seni aramaya başladım. Sonra frontman geldi, kapıyı çaldı birden. Seni kardeşini kaçırdık dedi. Squid Game'e katılman lazım dedi.
Abi seni kandırmışlar. Bence sana şaka yapmışlar çok kötü hem de. Sen de yemişsin bu numarayı. <laughs> Neyse iyi misin abi sen? Çok kötü görünüyorsun.
Aa, biraz başım ağrıyor ya. Ama sen iyisin. Çok sevindim. Çok mutlu oldum. Hadi bir an önce eve gidelim. Ben bir an önce evime kavuşmak istiyorum. Arkadaşlar biz az önce ne yaşadık ya? Of, hem korku hem macera hem aksiyon hem komedi. Hepsi bir aradaydı neredeyse. Ama rüya gibiydi. Çok gerçekçiydi. Çok karışıktı arkadaşlar. Ne olduğunu ben anlayamadım. Tavşan buradaymış. Frontman diye bir şey yokmuş. Furkito nerede asıl? Ben orada göremiyorum. Arkadaşlar saçma sapan şeyler yaşadık. Neyse arkadaşlar, sonunda tavşan kardeşime kavuştum. Aileme artık yalan söylemek zorunda kalmayacağım onu kaybettik diye. Allah'tan buradaymış. Neyse arkadaşlar, solda ve sağda çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olup çanları da açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.